Çift silindirden herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün açılışı onlar yaptı benim yerime. Siz de bana çift silindirden merhaba diyerek videolarınızı gönderirseniz işte Face'ten filan onları da yayınlarız. Videolarımın başına koyarım. Şimdi arkadaşlar malum sezon açıldı biliyorsunuz. Bugün bu ikinci el motosiklet ilanlarından ve ikinci el motosiklet nerelerden alabileceğinizi bahsedeceğim. Nerelerden motosiklet alınabilir diye. Bu konuyla ilgili bana çok fazla soru geliyor. Hani en azından bu videoyu çekerek onlara bir cevap vermiş olurum. Bana sorarsanız ikinci el motosiklet almayın derim. Tabi bu konuya değinmeden önce yine bir iki gündemim mevcut. Yine Z Moto Kawasaki. İşte aradım, yine dosyalarımı sordum. Abi gelmedi etmedi dediler. Gittim işte aradım bunu, bu sefer Muammeleci'yi aradım. Telefon numarasını aldım. İşte neyse Muameleci abi 19.4'te aslında senin dosyan kapanmıştı. Biz onu gönderdik filan dediler. İşte neyse bir aydan fazla oldu. Tekrar Z Moto'yu aradım. İşte göndermişler filan dedim dosyalarımı. Abi senin ad soyad neydi filan bir bakalım, kargo yanlış teslim edilmiş olabilir filan diye. Neyse kapattım. Sonra aradılar. Abi işte kargo adresi yanlış şey yapmış bilmem ne yapmış. Salakça bahaneler hani kendi kafalarınca. Neyse tamam dedim. Benim şuraya gönderin kargoyla. Neyse gönderdiler. Çarşamba günde elime ulaştı. Daha bakıma kadar Kawasaki'den <laughs> kurtulmuş oldum böylelikle. Gerçi bakıma da biraz az kaldı. Neyse diğer bir gündemimde arkadaşlar bu Motosiklet Dünyası isimli bir sayfa var. Burası benim iki tane videomu almış, yayınlamış. İşte sağ olsun bunda Face'ten yok, YouTube'dan yorum attı sanırım Mehmet Ali sağ olsun. Kendisine teşekkür ediyorum. Neyse işte ben de bunun üzerine videoları buldum filan, bu sayfaya mesaj attım. İşte baştan admini midir, sahibi midir, geri zekalı beni çok önemsemedi, videoları kaldırmadı. İşte bayağı bir bununla videoları kaldırması konusunda rica ettim. Ricadır hani, hakaret zaten bunu Facebook sayfa, Çift Silindir'in Facebook sayfasında falan paylaştım yazışmaları. Zor bela kendi videolarımızı kaldırttırabildik. Hani sizden rica ediyorum, benim videolarımı görürseniz arkadaşlar başka sayfalarda filan bana haber verin.
Ki bu videoları çekmek için ben çok fazla zaman harcıyorum. Emek veriyorum. O yüzden başkasının bu emeğimi ve şeyimi çalması hoşuma gitmez. Şimdi arkadaşlar gelelim ikinci el motosiklet ilanlarına. İkinci el motosiklet nerelerden alabilirsiniz? Bildiğiniz gibi aslında hani biliyor musunuz bilmiyorum da ilk kez motosiklet filan alacaksanız bu işler biraz kumar gibi, çok bir şeyden anlamıyoruz, etmiyoruz. O yüzden sıkıntı olabiliyor. Hatta büyük ihtimalle de ben size buradan başınız ağrıyacak <laughs> diyebilirim. İlk motosiklet, ikinci el motosiklet alacaksanız eğer ilk motosikletinize, cümleyi toparlayamadım. Neyse tabii hani biraz şansınız varsa iyi birine denk gelirseniz güzel bir motosiklet de alabilirsiniz. Tabii birazcık şans işi bu işler. Çünkü çok fazla bu işte dolandırıcı vesaireler var. İşte adam motosikletin fotoğraflarını koymuş etmiş. Motosiklet yanıyor, bakamıyorsun, böyle ateş ediyor. Sanki mağazadan yeni çıkmış gibi. Böyle adam nasıl bakmış, nasıl etmiş filan fotoğraflardan şaşırıyorsun. Oysa herif motosikleti ilk aldığı zamanki fotoğrafları ekleyip ilana koymuş. İşte ondan sonra gittiğinde ettiğinde motosikletin oradakiyle bir alakası yok. Ya da adam 5 senelik motosiklet işte 2011-2012 model yazmış 3000 kilometrede diye. Büyük ihtimalle bu herifler de fren tellerini çıkartıp, fren diyorum, kilometre tellerini çıkartıp geziyorlar. Ondan sonra da kilometre yapmadı, etmedi falan diyorlar size. Tabi buna çok kanmayın arkadaşlar. Bunlar da dolandırıcı. Belki motosiklet olmuş 50.000 kilometre yapmış ama kilometre teli olmadığı için düşük kilometrede gösteriyorlar. İşte sonra da böyle dolandırıcı, akla hayale gelmeyecek aslında <laughs> arkadaşlar, dolandırıcılar var. Ulan bunu yapamazlar herhalde falan dediğiniz şey varsa o muhakkak olur arkadaşlar. <laughs> Bunu unutmayın. İkinci el motosiklet işi çok tehlikeli. Ben de hani bunun üstüne bir Google'a yazayım dedim. Google amcaya. Her şeyi bilir. İşte ikinci el motosiklet alırken nelere dikkat edilmeli diye. İşte burada çoğu video ve blogdaki işte forumlardaki yazılar mevcut. İşte tornavida anahtar setiyle fener aydınlatma takımı işte bilmem nelerle falan gidin demekten tutun. İşte amortisör keçeleridir, bu gidon topuzlarıdır, grenajlardır, işte motorun yağ sızdırıp sızdırmadığıdır, bilmem nelerdir. Öyle şeyleri okudum ki yani aklım durdu. Hani yeni başlayacak bir adam ya da ikinci el motosiklet alacak bir adam bu kadar profesyonelce şeyleri nasıl yapabilir? Çok aklım almadı.
Hatta üstüne üstlük bir de test edin filan demiş. Ben ikinci el satacak hiçbir kimsenin motosikletini sana verip de seni test etmeni sağlattıracağını zannetmiyorum. Hatta bu çalıntı motosiklet satmaktan tutun. Görmüyor musun beni? Senin ağzını kırarım. Neyse arkadaşlar, <laughs> ne diyorduk? Oluyor böyle şeyler. İşte çalıntı motosikletleri satın alanlardan, pert çıkması motoru tamir etmiş adam kazasız diye satanlardan filan çok fazla bu konuda Google'a yazdığınızda bilgi çıkıyor. Tabi bu arkadaşlar evet kötü niyette bu yazıları, videoları çekmemişlerdir ama hani bu dolandırıcıların, bu şerefsiz hırsızların bir anlamda aslında ekmeğine yağ sürmüşler. İşte hani ben bu zamana kadar 3 tane motosiklet aldım. 3'ü de sıfırdı. Hani bütçeniz sıfır motosiklete yetiyorsa sıfır alın. Yetmiyorsa ise şimdiki söyleyeceklerime çok dikkat edin. Arkadaşlar bu motosiklet, ikinci el motosiklet alma işinde aslında 3 seçeneğiniz var. Bunlardan birincisi hani eşiniz, dostunuz, tanıdığınızdan bir motosiklet almak. Tabii siz bu işe hani yeni başladığınız için hani etrafınızda çok motosiklet kullanan, tanıdığınız, ettiğiniz olur mu onu bilemem. Hani olursa bu adamın işte motosikletini nasıl kullandığını, bakımlarını nasıl yaptığını filan bileceksiniz. İşte hani sonra bu kişi motosikletini satmak isteyecek. İşte sizin paranız olacak. Almak isteyeceksiniz filan. Hani aslında birazcık ne derler ona, işte tesadüfler dünyasında yaşamanız gerekiyor gibi bir şey. Ama hani böyle bir durumunuz varsa bu en güvenli ve en iyi yapabileceğiniz ikinci el motosiklet alma şekli olacaktır. Böyle bir motosiklet bulursanız hemen alın. Sonra ikinci sırada işte bu ikinci el motosiklet satan bayiler olur arkadaşlar. Bu mahalle arasındakilerden <laughs> bahsetmiyorum. Hani Anes vesaire büyük bazı şeyler, bayiler ikinci el motosikletler de satıyorlar. Hatta bu motosikletleri falan alırken ederken çok fazla test etme imkanları olduğu için bazıları garanti de verebiliyor. Hani böyle bir imkanınız varsa buralarda da yönelebilirsiniz ama tabii buradaki fiyatlar biraz daha yüksek olacaktır.
O yüzden hani bunu ikinci sıraya alabiliriz. En tehlikeli ve riskin en fazla olduğu yöntem arkadaşlar. Bu biliyorsunuz sahibinden.com gibi çeşitli büyük internet siteleri var. E-ticaret sitelerindeki ilanlarda bütün dolandırıcılar edenler. O yüzden burada çok çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani dedim ya, kilometre tellerini çıkartıyorlar, geziyorlar, ediyorlar. Hani hayal gücünüzün sınırlarını zorlayın. Bir motosikletli adam ne yapabilir diye. İnanın hani ulan bunu yapmamıştır herhalde derseniz onu muhakkak yapmıştır arkadaşlar. <laughs> Bunu aklınızdan çıkartmayın. O yüzden hani buralardan motosiklet almak için biraz paranoyak davranmanızda aslında yarar var. Hani ilk başta ilanı güzelce bir inceleyin. Çoğu ilanda motosikletlerin plakalarını kapatıyorlar. Hani neden kapatıyorlar onu da çok ben anlamıyorum ama hani plakası açık motosikletlere ilk önce yönelmeye çalışın. İşte sonrasında plakası, bu adam plakasını değiştirmemişse, hani değiştiren de var. İşte SMS atılıyor, bu 5664'tü sanırım. Motosikletin işte yetkili serviste falan olmuşsa kaskodan, sigortadan burada şeyi çıkıyor, hasarları çıkıyor. Tabi başka yerde yaptırmışsa o yine çıkmaz. Fiyatından önce hani motosikletin aslında model yılı ve yaptığı kilometreyi inceleyin arkadaşlar. Hani 5 yıllık bir motosiklet 3000-5000 kilometre de olmaz. Bunlar hikayedir. İşte sonra ne yapın? İlan açıklamasını iyice detaylıca kontrol edin. Yazdıkları hani şeyler birbiriyle uyumlu mu, tutarlı mı? Bundan emin olun. Hani aynı modelin işte sitedeki diğer ilanlarına da bir göz atın, neler yazılmış, neler edilmiş diye. Tutarlı olduğundan emin olun yani. Ondan sonra ilan sahibine hani mesaj atmayın. Mesaj atmak çok fazla bir işinize yaramaz. Hem de bu nezaketen hani birazcık satıcı gözünde sizi eksiye düşürür. O yüzden kendisini arayın, bir telefon açın. İşte sitedeki ilandaki bilgilerle kendisini verdiği bilgileri örtüştürün. Hani eğer ki açıkta başka bir bilgi varsa, hani işte şurası şöyleydi, ben oraya bunu yazmadım, şöyleydi etmedim falan diyorsa teşekkür edip telefonu kapatın. Çok fazla uzatmayın. Eğer satıcının hani konuşması, böyle verdiği bilgiler sizi tatmin ettiyse motosikleti görmeye gitmek için işte randevu isteyin. Randevuya giderken de hani öyle yanınızda anahtar takımı, ışık takımı, bilmem ne takımı falan almayın. Bu işi çok iyi bilen birini alın arkadaşlar yanınıza. Hani gerçekten hani motorun sesinden, çalışmasından bir problemi, bir sıkıntısı var mı anlayacak birinden bahsediyorum. Hani çünkü bu e-ticaret sitelerindeki çoğu adam hırsız, dolandırıcı olduğu için o yüzden canınızı yakabilir. Hatta öyle hikayeler var ki arkadaşlar, adam motosikleti gidip satın alıyor. Sonra satan kişi bu adamı takip ediyor, motosikleti geri çalıyor adamdan falan, böyle ilginç ilginç şeyler var. O yüzden bu taraflar çok tehlikeli.
Sonrasında işte inceleme kısmını zaten tanıdığınız arkadaşınız bu işlerden çok iyi anlıyorsa hani sizin orada çok yapacak bir şeyiniz yok. İşte satıcı hani bakımlara ne zaman girdi, serviste herhangi bir parçası bir şeyi değişti mi falan gibi böyle sorular sorabilirsiniz. Hani eğer sizin için ve bu motosikletten anlayan arkadaşınız için motosiklette herhangi bir problem gözükmüyorsa muhakkak motosikleti bir servise götürün, ekspertizini yaptırın. Hani ne problem var, neyi yok, neyi var, bunları <laughs> gidin gösterin. Çünkü her şeyi hani dinleyerek, görerek vesaire anlamanız çok zor. Hani eğer ki oradan da bir sıkıntı çıkmazsa artık motosikleti alabilirsiniz demektir. Genelde kapora hani yoluna gitmeyin arkadaşlar. Aynı gün motosikleti almaya çalışın. Çünkü bu sonuçta iki tekerlekli bir alet. İşte motosikleti giderken adam düşürebilir, motorun sahibi bir şey yapabilir. Hani daha sonra kaporanız da yanmaz, başınız da ağrımaz sonra tartışmalar etmeler falan. O yüzden o kısım da bir hayli önemli. Tabii hani bu işler çok fazla dolandırıcı hırsız var dedim ya arkadaşlar. Parayı da muhakkak noterin önünde verin. Tam işlemler bitmeden önce zaten noter size soruyor parayı aldım mı verdim mi diye. O zaman da parasını teslim edin. İmzaları atın. Ondan sonra dışarı çıkın. İşte motorun sahibine göstergeleri bilmem neleri size anlatmasını isteyin. Neler var neler yok. Onları öğrenin. Onlar da işinize yarar. Önemli bir detaydır. Yeni motosikletinizi ondan sonra yapacağınız çok da bir şey kalmıyor. Yani binip artık tadını <laughs> çıkarmanız kalıyor. Böyle arkadaşlar, hayırlı olsun motosikletiniz diyelim. Eğer kanalımdaki bu videoyla benimle ilk defa tanışıyorsanız diğer videolarıma da bir göz atın, beğenin, abone olmaya abone olun, <laughs> çalışın diyorum. İyi olur. Böyleydi arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım. Kendinize iyi bakın. Çift silindirden hoşça kalın.